Canlar selam, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken güzel vakitler geçirebilirsiniz. Arkadaşlar bu bölüm bir farklılık yaptım. Bundan sonra içerikler hep bu şekilde gidecek. Hemen sizlere açıklayayım ne yaptığımı. Dostlar şimdi bir hedef belirledim kendime. 50 won. 50 wonluk item veyahut da farm, ticaret. Bir 50 wonluk kazanç yaptığımız zaman, yani kendimize 50 wonluk bir yatırım yaptığımız zaman videonun sonuna geleceğiz. Bilginiz olsun. Bir de 3000 aboneye sadece 200 kişi kaldı. Ben de 3000 abone özel şimdiden bir çekiliş başlatıyorum. Katılmak isteyenler kanala abone olarak, like atarak ve yorumlara oyun nickini ve hangi sunucu olduğunu yazarak dostlar katılabilirsiniz. Hepinize bol şans. Ödülümüz de şöyle olacaktır. Canlar birinci kişiye 3000 hep veriyorum. 3000 abone özel 3000 hep veriyorum. 2 ve 3'e de 300-300 veriyorum dostlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi katılmak istiyorsanız yorumlara bakabilirsiniz. Haydi başlayalım videoya, keyifli seyirler dilerim. ETP'yi bitireyim, ondan sonra başlarız. Dostlar bir tane çok güzel bilezik geldi. Şöyle artı 9, 15 rüzgar, 10 büyü, 10 ip absorbe, 7.5 won karşılığında alıyoruz. Yani değişmelik fiyatına diyebiliriz. Bizimkini satarım ben. Şöyle bunu valla 10 numara fiyatı aldık. Kardeşimize buradan teşekkür ederim. İyi denk geldi yani, böyle alta bakıyordum. Bir anda bağırdı 9 won attım diye. Dedim ki 7.5 olur mu? Olur dedi. Sağ olsun aldık biz de. Çok iyi oldu. Bu ZÇ'de bizi bayağı uzun süre götürür yani. Hesap kasmayı düşünüyorum ben ZÇ'de ilerleyen günlerde. Hani hasar artınca. Çok hoşuma gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Valla bayağı iyi oldu. Şu Efsun'u artı 9 almaya kalksanız şu anda ben size söyleyeyim mi fiyatını? 13, 14, 15 belki bulamazsınız o fiyatlara dahi yani, öyle söyleyeyim, o kadar iyi. Evet canlar şöyle ZÇ'ye geldim. Burada amacımız tabii gördüğünüz gibi şöyle XP'miz 36, 120'ye kasmak olacak. Şimdi bende bir tane Zodiac kılıç vardı hatırlarsanız, çok eskiden 9 basmaya çalışmıştım ama yanmıştı hep. Onu ben birazcık artı denemesi yapacağım. Yani şöyle daha doğrusu söyleyeyim. Artı 7 ve artı 8'e basmalık bir kere bir parçalar aldım. Toplamda bir 5 won'a yakın bir para gitti. Demirci vardı diye hatırlıyorum Nesne depomdan. Bir indirip geleyim. Yani ne yazık ki Nesne deposuna girmiyor yani, saçma bir şekilde arkadaşlar açmıyor. Bari şöyle gelmişken sizinle bir tane metin kıralım. Ondan sonra ben sizleri uğurlayayım. Aşağı kısımda tekrar görüşürüz. Bir de şöyle yeşil iksir aldım üzerime. Bir tane versin, şey büyü versin diye. Şöyle metin hasarımıza bakalım. Bir de minder aldım arkadaşlar. O kedinin süresi bitti. Gördüğünüz gibi hasarlarımız şu anda 18K'lara çok rahat geliyor. Canavarlı sete geçmeden bu kadar fazla vuruyoruz. Yani üzerimizde bakın şöyle bir şey var işte. Güzel hasarlar güzel. Şimdi bu bölüm inşallah 120 olduktan sonra güzel şeyler de yapacağız. Yeni hedeflerimiz var. Onları zaten bölümün başında sizlere paylaşmışımdır. O şekilde bir kararlar verdik. İlerleyelim bakalım. Ben şöyle bir 120 olup geleyim.
Evet canlar, pot bittiği için inmek zorunda kaldım. Gelmişken de şöyle simyacıdan belki bir antika bir şey alabiliriz diye bir ümit ile geldim. Çünkü yaklaşık bir 15 günden beri bir tane antika bir şey vermiyor arkadaşlar. Ha, bakalım bu bölüm bir tane elmas olur, yakut olur da hiç vereceğe de benzemiyor. O zaman yakut ihtimalsiz oldu. Saferimizden ilerleyelim, o da başarısız oldu. Zaten Granny'e vurmuyorum. 10x'imize bakalım. 10x başarılıydı. Vurduk, başarısız. Yani dostlar gene nanay. Neyse ben bunun bir yan çarlarını da yapayım. Bakalım belki onlardan çıkar. Yani bayağıdır hiçbir şey alamıyoruz. Çok kötü oluyor. Tam 2 tane demircimiz varmış. Umarım artı 8 olursun Zodiac. Hadi bakalım, bayağıdır bir artı basmıyorduk. Şöyle bir artı 8 Zodiac kılıcı bize buradan bir 45 wonluk para getirisi sağlar. İnşallah olursun diyelim. Şöyle sesimizi açalım. Totem vesaire yapmayacağım. Geçeceği varsa geçer arkadaşlar. Yanacağı varsa yanar. Şöyle şu kardeşimize bize vurmadan Alastor'umuzu bir gönderelim. Sonra demircinin kitabıyla şöyle Zodiac kılıç artı 7, Zodiac kılıç artı 8 hocam. Hayırlı uğurlu olsun. 10 numara oldu. Oh dedikten bir olay. Konuşamadım. Oh dedik resmen. Artı 8 hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, şöyle ıkına ıkına bir tane büyülü yumurta kesiyorum. Yani sabahtan beri kesiyorum da biraz zorladığı için sizlere kayıt almıyorum. Şu anda üzerimde gördüğünüz gibi 13 tane karanlık sandığı var. Şöyle 3 tane büyülü yumurta alabildim. Şimdi şunu da keseceğim. Canı bir kaldı da sağ olsun çok slotlar çıktı. Ondan dolayı bir tık zorluyor beni. Hemen keseyim. Karşınıza öyle geleyim. Sizlere de göstermek istedim. Normalde göstermem böyle çok öldüğüm yerleri de. Böyle bir durum da var. Hani karşınıza geleyim dedim. Şöyle kaça kaça vurmaya çalışıyorum ama o olmuyor. Büyük ihtimalle kesmem gerekecek tüm slotları. Artık şuraya sıkıştırayım. Öyle öyle kesmeye başlayayım. Lan etraf 56 oldu ya. Buradan bul bakayım bulabilecek miyiz bir şey. Şöyle şunları Tolgan'a at. Tolgan kim onu da bilmiyoruz. Büyük ihtimalle AFK kardeşimiz. Biz şuradan başlamışız. Ecan diye bakalım. Şurada bir tane karanlığın sandığı gördüm. Aldım dostlar bir tane karanlığın sandığı. Bir tane daha aldım. Şurada var mı başka bir şeyimiz? Kutsama kağıdımız var, onu da aldık. Şuradan kitap sandığı güçlendirmeyi alalım. Burada başka bir şey yok. Şurada bir tane daha karanlığın sandığı var. Onu da alalım. Tolgan kardeşim bir şey yazdı ama şu anda yerler 56 olduğu için bakamayacağım. Allah gözümden kaçan bir şey varsa yapacak bir şey yok çünkü berbat bir şey oldu yani. Şöyle gezerken bir tane yerde kitap buldum arkadaşlar.
Aldım. O da ejderha yardımı çıktı. 15'em çok rahata gidiyor. Güzel oldu. Bunu atalım yere, bu çöp. Allah iyi oldu. Böyle Pascal'ları da ben topluyorum bu arada. Bakın daha hiçbirini şey yapmadım. Üzerine biriksin böyle 5-10 gün olunca. Sen 5 gün falan olmuş böyle 10-15 günlük olunca. Sonra ben bunların hepsini tek tek çeviririm. Buradan da bol bol yeşil iksir gelirse güzel olur. Şöyle yerde bulduklarımı alıyorum. Yani güzel de oluyor böyle. Ne bileyim, takip ediyorum yerleri. Belki bir sen yoksa çıkabilir diye. Bakalım, devam ediyoruz. Bir de şunu göstermek istiyorum sizlere. Silmeye kapatayım. Abi bu nedir ya, bu hükümdar farmı? Kaç kişi var burada? 3 kişi var. Vallahi işkence ya. Kardeşlerim helal olsun. Evet, şöyle bir tane daha yarım kalmış bir hikaye var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz bu yarım hikayeyi bitirmeye geldik. Ha, zor oluyor ama olsun. Oluyor en azından. Şöyle eldiven de var mı üzerinde? Aynen. 3 saatlik eldiveni taktım. İlk başta şunları bir çekeyim. Hepsini keseyim. Şöyle size göstereyim. 16 tane karanlığın sandığı var. Ha, bakalım nereye alacağız. Evet, şöyle kestik de. Anam, titan dioksit attı lan. Tolga'nın attı ama Tolga'nın almayacak sanırsam titan dioksiti. Vallahi attı dostlar. Tolga'nın umarım almazsın. Alırsan da canın sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şurada. Bakalım. Bekleyeceğiz şimdi Volkan'ın başında. Şurada ya. Ya bize nasıl atmazsın ya? Aldık dostlar, aldık. Tolga'nın da adamı helal olsun lan, Tolgan gibisi kaldım bu devirde. <laughs> Şöyle kalbimizi atalım Tolga'na da. Evet, düşürdük. Titan dioksit düşürdük. Zaten amacım buydu. Mutlu oldum valla. Yani parasından değil de düşmesi mutlu ediyor. Tabii ki parası da güzel de yaptığım farm daha etkili oluyor. Evet, şimdi bir tane daha buldum. Bunu dostlar direkt ben kestiğim için herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Çünkü yarısını çıkartıp öldürüp sonra yarısını kesiyorum. Herhangi bir sorun olmuyor ama AFK'lar dalınca bir tık orada zortingen oluyoruz. Çünkü toplu çıkıyor. Mesela şimdi bakın burada uçağın muhafızını kestim bir tanesini. Bunlardan da karanlığın sandığını alacağım. Sonra geri kalan slotları keseceğim. O zaman rahat oluyor ama dediğim gibi birisi daldığı zaman mesela şu şekilde Tolga kardeşimiz daldı da o AFK değil. Ondan dolayı sıkıntı olmaz. Mesela bunu kestik. Şimdi gidecektim, diğerlerini kesecektim. Sonra ilerleyecektim. Tolga orada öldü. Bizim işler mesela bu şekilde zora girdi. Yoksa kesiyorduk. Bir tanesini şurada gördüm. Bir tanesini de şurada gördüm. Aldım, bir tanesini aldım. Bunu da aldım. Tamam, şimdi de slotları kesebiliriz. Evet, şöyle kestik. Yani Tolga kardeşimizle. Ruh taşını aldım. Para ediyor topluları da. Burada neyimiz var? Şuradan başlayalım. Karanlığın sandığı var, bir tane aldım. Tecrübe yüzü Tolga'ya düşmüş. Burada başka bir şey göremiyorum. Şuraya geldiğimiz zaman Karanlığın sandığı var. Tolga'ya düşmüş. Şuradan başlayalım. Bir tane daha şurada karanlığın sandığı var ama nerede? Şurada. Onu aldım. Pelo var. Pelo'yu aldım. Unutkanlık kitabını aldık. Geldik. Pascal yumurtası aldık. Dursun. Karanlığın sandığı aldık. Büyülü yumurta atmamış mı peki? Büyülü yumurta yok galiba canlar. Canlar yeni günden selamlar. Şöyle en son ben dün büyülü yumurta farmı yaptım iş yapabildiğim kadar. Zaten bir tane Titan Dioxit'i beraber almıştık. Onu şurada bir yerde, aynen şurada. Yani şimdi kuşaklar var bir emiş. Şunları vurayım hem envanter bir rahatlasın. Hem de bakalım belki bir 19 emiş, ne bileyim 18 emiş, 20 emiş yakalayabiliriz. Şöyle sizinle beraber vuralım, zaten çok da yok. Birinci 5 emişi aldık. 5 emiş ne yazık ki yandı. Şöyle vurduk. İkinci 5 emiş. Şurada bir tane daha 5 var. 1 var. Başka birimiz var mı bakayım bir. Yok, ne yazık ki çıkmıyor. Bir tane yandı o. Yanmasaydı belki bir ihtimal vardı. Zaten bu da yandı. Şunu vuralım. Vurduk. Güzel. Bari bir tane 10 emişimiz oldu. Şimdi şu büyülü yumurtaları açalım. 32 tane karanlığın sandığı var. Bunları da açalım. Hadi açalım bunları canlar. Zaten envanterde yer var. Bol bol. Şöyle bir açalım bakalım envanterimizi. İlk karanlığın sandığından başlayalım. Belki bir zümrüt küpe çıkartabiliriz. Onun harici bir şey zaten çıkmıyor. Şey mamayı ben yedirim geleyim. Yakut küpe çıkmış ya. Aa, nerede çıktı lan yakut küpe, ben görmedim. Aa bak burada çıkmış valla. İyi, hayırlı uğurlu olsun hocam. Çok para etmez ama gene de çıtırından iyidir. Şöyle bakalım. Bunları da yedirdik şöyle. Yani yakut küpe tabii ki kalsın. Para eder. Şunları da yedirelim. Şöyle tamamdır. Şimdi devam edelim açmaya. Belki bir zümrüt de çıkarsın be. Niye olmayasın? Bak yakut çıkmış. Elektromanyetik pala, siyah elbise, garına bilezik, çakır kuşu. Şöyle iki envanter yer dedi. Ama hocam niye böyle yapıyorsun ya? Şöyle vurduk. Gece gölge zırhı çıktı. Atalım yere. Sonuncuyu açtık. Ne yazık ki. Bir de şöyle yumurtalar açalım. Yani yumurtalardan çok güzel bir şey çıkmıyor. Çıkarsa en güzel kostüm bonus aktarım ya da kızalev taşı oldu. Yani onların harici çok da önemli şeyler çıkmıyor. Şöyle vurduk. Bir 50k verdi. 10k verdi. Cesur Pet kitabı dedi. Efsun nesnesi 20k. Efsun nesnesi beyaz inci. Yani olsun. Gene zevkli bir farm. Yani ben zevk alıyorum bunu yaparken. Başka bir şeyimiz yok şu anda sizlere aktarabileceğim buradan. Şöyle pazarımızın süresi bitti. İtemleri de sizlere göstereyim hani. 4 wonluk bir daha satışımız olmuş. O da bir tane şu korkumaz ejderha çeliğinden 15 ateş 15 ok savuşturmalı almıştık 3 won'a. Onu sattık 4 won'a kankalarım. Ve gördüğünüz gibi bu sırada seviyede 120 olduk. Şöyle XP'mizde %4. Bugün de seviye şampiyon oluruz artık büyük ihtimalle diye düşünmekteyim. Bakalım şampiyondan sonra bizi neler bekliyor. İlk başta görevleri yapacağız. Bir de şunu göstermeyi unuttum. BK'larımızı da sizlere göstereyim. Şöyle büyülü keskinlik, hava kalıcı, ruh vuruş, ejderha yardımı. Şu şekilde hani güzel bir BK'lar var. Buradan da bir won'a yaklaşık bir para gelir en kötü ihtimalle.
Güzel oldu ya. Bir tane yakut küpe aldık. Şöyle. Bir tane titan dioksit aldık. Titan dioksitimizi şuraya koyalım. Yani dünkü farmımızdan bu kadarlık bir kazanç elde ettik. Bence kötü değil. Bakalım geçen gün, daha doğrusu dün bastığımız artı 8 Zodiac kılıcının piyasasına bakalım. Şöyle en düşük 34 ortalama 5 derece var. 42 won'a kurmuş. Ondan sonra 57 won'dan başlıyor. Bu kardeşimiz bayağı düşüğe kurmuş artı 8'ini. Şöyle 57 won'a var. Şurada bir 35 ortalama var. Ne varmış? 8 metin. Artı 8 60 won. 6 metin 34 ortalama 61 won. Yani bir 52 won 53 won civarında bir para eder dostlar. Yani şundan bir 30 won katlamışız en kötü ihtimalle, ben size öyle söyleyeyim. Çünkü ben bunu 20'ye kurdum ve 20 won'a gitmiyordu bu. Büyük ihtimal bunun ederi 15 won falan da artı 6 iken hatta bakalım. Şöyle artı 6 32 ortalama mesela 5 won dostlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bizimki kaçmış? 36 ortalama var. Bir de şimşek var. Yani çok da güzel bir şey yok öyle. Şöyle baktık 35 ortalama var 7 won'a. Geldik 36'sı var 9 won, hatta 9 won. <laughs> Baya kötü. 38 ortalaması 9 won gördüğünüz gibi. Hadi element de var diyelim. Mesela bakın bu 23 won. Artı 6 36 ortalama. 30 saldırı değeri, 5 buzun gücü var. Ben size bunun fiyatı 10-12 won anca eder. Hadi element olduğu için 15 won deseydik. Şu anda 50'ye satsak 1.45 wonluk kazancımız var. Artı basmasına da ne gitti? Titan dioksit 2.5 won gitti. Akik 50M 3 won yaptı toplamda. Bir de 2 tane demirci 5 won. Bir de kırmızı zodyak sandikası da 1.5 wondu. 6.5 won'u halletmiş olduk. Toplamda bir 30 wonluk en kötü ihtimalle kazancımız var. Evet, kişisel dükkan da bittiği için şuradan da birazcık kişisel dükkan alalım bakalım. Belki güzel bir gün çıkartabiliriz. Bir 6-7 tane falan açalım. Şöyle vurduk birinciyi, bir gün geldi. 12 saat, 6 saat. Ama hocam böyle gelirsen de 2 gün, 6 saat, 7 gün. Çok güzel, teşekkürler. İyi, gene sonunda bir tık kurtardı. Titan dioksitler 2 won 87 M yapıyormuş arkadaşlar. Gayet güzel bir kazancımız oldu. Bir de şu var. Pelo kastım ben arkadaşlar. Sizlere Pelo'yu göstermedim. Yani şöyle bir 600'lü Pelo da bir won para yapıyor. Yani bilginiz olsun. Bir won da buradan kasmış olduk. Ben sizlere hepsini totalde söyleyeceğim kaç won kastığımızı. Dostlar şöyle pazarımı kurdum, hemen sizlere göstereyim. Şöyle pazarımızı açayım. Şimdi şunlar geçen pazardan kalan itemlerimizden. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Bunu 32'ye aldık, 51 won'a attım. Şu anlık ihtiyacım olmadığı için koydum. Giderse güzel, gitmezse zaten ben onu kullanacağım. Zümrüt küpeyi şöyle 4 efsun yaptım. 5 efsun <laughs> yazık ki geçmedi. 90 eme kurdum. Şimdi bunlar da dünkü kastığımız ganimetler mi diyeyim artık, eşyalar mı diyeyim artık, siz deyiverin ne derseniz. Şöyle bu şekilde bir Para kasabildik. Toplamda BK'lardan 1 won, Titan Diox'ten de 2 won, 90 M kazandık. Onun harici bir de bastığımız, bu bölümde bastığımız bir tane Zodiac kılıcımız vardı. Normalde ederi 15 wondu. 6 won masraf yaptık. Yani 21 won'a bize gelmiş oldu. 52 won'a pazara kurduk. Buradan da bir 30 wonluk kazancımız var. Ne yaptık şimdi? 30 buradan desek, 5 de buradan desek. Müzevi vesaire de çıktı. Onları da katarsak 5 de buradan gelir. 35 wonluk bir şu anlık kazancımız var. Ticaretten ve kasımlardan. Gideceğim şimdi kendimi 120'ye atacağım. Yani daha doğrusu şampiyon atacağım. Ondan sonra da artık eldiven görevini yapabilirsem onu yapacağım. İftarımızı açtık geldik. Şöyle bir de bir kez de öldük. Gider ayak dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda XP'miz 23.76 ve şampiyon olmaya sadece 1.5 XP kaldı diyebiliriz. Hatta 5-6 tane metin kaldı bile diyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden bizler için. Zihinsele geçme gibi bir düşüncem var. Ama zihinsele geçme diyen kardeşlerimiz de çok, anlıyorum onları da bedensel görmek istiyor ama bedensel inanın ki Yohara haritasında çok çok zor. Ha ama bedenselle kalırsak Zodiac dönme ihtimalimiz kat kat yükselecek çünkü buraya bir eldiven eklenecek arkadaşlar bildiğiniz gibi. Onlar canavarlı zırh kullanabiliyoruz. Eskiden canavarlı zırh kullanamıyorduk. Bu şekilde artılarımız olacak ama ben bir tık daha hem böyle şampiyon level olduktan sonra Yohara'da Metin farmı olur, boss farmı olur, işte bu Argos vesaire tabii ki de böyle yüksek leveller değil de onlara dönmek istediğim için zihinsele dönebilirim ama %100 de şu anda sizlere döneceğim veyahut da dönmeyeceğim diyemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Aklınızda fikirler varsa onları bir yorumlara yazın ki ona göre beraber bir yol izleyelim. Çünkü bu videoları ben sizler için çekiyorum. Benim de tabii ki keyif almam gerekiyor. Ben zaten bedenselden şu anda gayet çok keyif alırım ama dayanması konusunda zihinsel bir tık daha yararlı olacaktır. Şöyle XP'miz de bu arada 24.88 oldu. Buradan da milyoner kardeşime teşekkür ederim. Sağ olsun benimle beraber geldi. Yani liderin kitabı artılı çıkardım ve 25'te oldu. Teşekkür ederim buradan kendisine. Daha fazla XP gelmeyecek. Sağ olsun valla hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdiden şampiyon 1 diyebiliriz. Şimdi bir Hydra kesmemiz gerekiyor. Çünkü bu çarda daha önce hiç Hydra kesmedik. Hydra'da görüşelim o zaman. Şimdi Hydra'nın yüzüyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ışınlandım. Şimdi heykelden de tekrar köye geri döneceğim. Ondan sonra Hydra'ya gireceğiz. Şöyle gelelim. Köye geri dön. Nerede? Köye geri dön. Tamamdır. Evet, şöyle gemiye geldik arkadaşlar. Sonunda görüşelim. Evet şöyle slotlar hasarımıza bakalım. 8.5K arkadaşlar. Kritikle 9K diyebiliriz. Nanay. Sen çok da bir şey beklemiyorduk. Çünkü sen STR'li itemlerimiz yok. Hatta durun şöyle yapalım bak. Şurada Nerede bizim ateş ayakkabımız var? Ona geçelim. Bir de şurada delici ayakkabımıza geçelim. Bu da artı 4 gördüğünüz gibi, hani bu da bir eksi. Bunun bir etkisi buzun gücü artı 3 var. Etkisi olur. 10 da ekledik. Bakalım ne kadar etkisi olmuş. Şöyle bir sizinle beraber vurabilirsek. Hocam vurabilirsek. Yok, etkisi olmamış. Daha düşmüş hatta, öyle söyleyeyim. Şimdi simyamızı açıp bakalım bir 9K acaba görür müyüz? Yok, 9K ne yazık ki göremiyoruz. 8 gördük en fazla. Yani iyi. Allah bereket. Öldük. Evet, şöyle geldik heykelimizin yanına. Bir şampiyon olmak istiyorum diyor. Evet hocam, hayırlı ve de uğurlu olsun. Umarım güzel şeyler bizi bekliyordur inşallah. Güzel şeyler bu sefer yaparız. Yani Suram'la o kadar çok iyi şeyler yapamadım ama gene fiyat performans açısından çok kötü değildik. Umarım savaşçımız daha güzel olur diyelim. Şöyle ben gideyim bir. Şuradaki halledebildiğim kadar görevleri bir halletmeye çalışayım. Karşınıza geleyim. Evet canlar, şöyle 1 won karşılığında artık uzatsam plak alıyorum. Art 4 taşlı. Daha fazla yapar ama şu anlık birazcık gösteri için aldım daha doğrusu. Şöyle bir giyelim üzerimize. Baya of. Of şekil olduk ha saçla beraber. Devam edelim. Evet canlar, şöyle kostümümüze şu şekilde bir efsun geldi. Bununla kaldık. 30 STR, 10 ip absorbe, 15 ateş. 50 ön gelende bize bu çok güzel şey olacaktır. Yani destek çıkacaktır. Başta da şu geldi. 15 şimşek, 20 şeytan. Bunu büyük ihtimalle satacağız. 5 won eder diyorlar yayındakiler. Bakalım bir. Bu çok para etmiyormuş arkadaşlar. O yüzden bozacağım ben bunu. Zaten günü az. Çok da günü yok. O yüzden bunu bozdum ben. Kendime güzel bir şey getirmeye çalışacağım. Bakalım gelirse göstereyim. Şöyle bir tane kuşak kumarı geldi arkadaşlar. Buraya fiyatları yazdık şu şekilde. Hani 21, 22, 23, 24, 25 olursa bunları vereceğiz. Umarım 25 won olur da Mert kardeşimize 45 won veririz inşallah diyelim bakalım. Evet, bana bir 23 emiş olacak hissi geldi geçerse ama bakalım, tabii ki ilk başta geçmesi gerekiyor. Şöyle kuşağımızı aldık. Ne yazık ki olmadı ya. Çok hızlı bastık, acaba ondan mı olmadı? Evet canlar, şöyle Razador'umuzu 14 won karşılığında kardeşimize satıyoruz. Şöyle tip 6 olanı koyalım. Şu neredeymiş? Şuradaki aynen. Hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde kullansın. 14 won karşılığında şöyle koyduk. Ekoli'ye sattık dostlar. Evet, şöyle paramızı da alalım. Tip 6 Razador verdik. Bir de şimdi Normalgin kardeşim 2 won borcunu verdi. Bir tane de artı bir buz ekleme şansımız var. Onu bir deneyelim bakalım Zodiac kılıcına. Evet, won'umuzu bozduk. Bakalım geçecek mi? Yani zaten bir tane ekleyebiliyoruz. Vurduk. O da başarısız oldu ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane Zodiac deneyeceğiz. Bu Novagin kardeşimizin. Yani buradaki amacımız 7 metin ne kadar hasar arttırıyor ona bir bakacağız. Şöyle herhangi bir şey kullanmayacağım. Aynı itemler, skill de kullanmayacağım. Elimizdekiyle vuruyorum üzüntü metnini. 3 vurdu. Bakalım bu kaç vuracak. Bu da büyük ihtimalle %7 ise 3-300 mü vuracak bu da? 3.5 vurdu. Oo, 500 hasar mı attırıyor 7 Metin? Oo, bayağı iyi lan o zaman. Durun bakayım, bir daha deneyeceğim. Şöyle bir kere daha vuracağız. Kritik geldi. 6-800 vurdu desek. 3-400 aynen. 450-500 arasında bir hasar fark ettiriyor 7 Metin. Gayet güzel aslında. Evet, Mert dedi ki bir tane olmaz dedi dostlar. Bir tane daha dene dedi. Bakalım bu sefer geçecek mi kuşak? Evet, şöyle geldik. PM'ler de burada arkadaşlar, çok birikti, kusura bakmayın. Bizim kuşağımız nerede? Bu arada geçerse chat'e de dedim ki çekiliş var dedim. Umarım geçer. Çok bir şey vermiyoruz ama tabii ki küçük de olsa elimizden gelen bu. Hemen geldik şöyle, evet iki kuşağa vurmak istiyorum dedik. Hadi bismillah, şöyle bir çıkar. Tak. Vururken bir tane hava kılıcı yakacağım. Evet bakalım vururken şöyle bir hava kılıcını yakalım. Hop. İçime girdi. Dayanamadım. Şimdi Mert batar da ben batmaz mıyım dedim. Geldim dostlar kuşak almaya. Bir tane de ben alacağım. Zaten fiyatları düşmüş. 3 won 66 M. Şöyle bir tane aldık. Hazırlanıyormuş, fake'miş. 3 won 84 M. Tamam, bir tane aldık. Bakalım deneyelim. Evet, bu sefer arkasına geçeceğim. Umarım geçer. Yoksa ben onunla geçireceğim. Şöyle geldik. Aman ha. Aman. Aman Allah korusun. Geldik. Şöyle 2'yi çıkardık. Şöyle geldik. Şimdi şuradan bir pardon. Buradan geldik bir. Oyun seçenekleri gizle gizle gizle. Çünkü geçecek. Geçecek. İzleyin görün. 25 emiş. Ananı geçti lan. Hissettim ama geçeceğini. Şimdi dedim ki chat'e 23, 24, 25 gelirse 150 hep çekilişi yapacağım dedim canlı yayında. İnşallah gelmiştir de 150 hep değil daha fazlasını vereyim sizlere bakalım. Haydi güzel beymiş be. Haydi be oğlum. Haydi oyunum. 22'ymiş. Güzel. Ben kazandım. %100 ben kazandım. Chat de kazanamadı. Direkt ben. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun hocam. 22'ymiş. Vallahi mutlu etti bizi. 120 STR yükseldi. Ortalaması da 8'e yükseldi. Mert'e bir kıyam olacak ama ilk başta şöyle Mert'in bir kuşağını alayım. Bir deneyip geleyim ben. Eğer ki geçerse iki kat kıyam olacak. Geçmezse ufak bir kıyam olacak. Bakalım hemen şöyle bir köye gidelim. Tekrar geldik Teovattan'a. Şöyle tekrar bir arkasına geçeyim. Hadi bu sefer yanına geleyim. Çünkü daha yeni geçirdi sağ olsun. Şimdi bu sefer cidden geçsin. 23'e gelsin, Mert kazansın istiyorum. Hadi bismillah dedik. Şöyle geldik. Bu sefer bunu çıkartarak yapıyorum arkadaşlar. Taktiği değiştirdik. Şöyle geldik. Hava kılıcına basarken Ya Mert'im sende sorun var ya. Vallahi sende sorun var. Tamam gel ben sana bir kıyak yapacağım şimdi. Çok da bir kıyak değil ama elimden geldiğince. Çok bir şey değil arkadaşlar ama en azından son kuşağa beraber girmiş gibi olalım dedim Mert'e. Şöyle Mert'e de 2 won verdim. Teşekkür ederim buradan kendisine. Evet, yayından izleyen Halil gaza geldi. Bir tane kendisi kuşak getirdi. Bakalım Halil'in şansı nasıl olacak. En taktik. En arka sayfaya geldim. Teovat'ın arkasına geçtim. Kombinasyon dedim. Evet dedim. Bakalım. Şimdi şu kuşağımıza koyduk. Bu sefer aynı taktiği yapacağım. Hatırladığım kadarıyla şöyle. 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 Tamam dedik. Bismillah. Yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadarmış. Bunun geçme limiti bu kadar. Daha da fazla denemeyelim de kimse zarar etmesin. Teşekkür ederim buradan da elle. Arkadaşlar güzel bir canlı yayın oldu. Kuşağımızda gördüğünüz gibi tekrardan şöyle göstereyim. 22 emiş yapmayı başardık. Bir de pazarımıza gördüğünüz gibi 23 won 183 emlik bir satışımız var arkadaşlar. Ve ben sizlere söylemiştim. Bölüm başında sizlere dostlar demiştim ki artı 50 won kastığımız zaman bu bölümün sonuna geleceğiz demiştik dostlar. Ve şöyle bir kazanç elde etmeyi başardık. Şimdi BK'lardan 1 won gelmişti zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi. Zümrüt küpemiz gitti 90 M, hadi o da 1 won diyelim, 2 won arkadaşlar. Tendioksit 2,5 won desek 4,5 won para yapıyor. Onun harici şöyle Zodiac kılıcımızı bastık. Tabii ki bu gitmedi ama gidecektir illa ki. Bugün olmasa yarın gidecektir. Bundan da bir 30 wonluk kazanç elde ettiğimizi düşünürsek toplamda ne yapmış oldu? 35 wonluk bir kazanç elde etmiş olduk. Bir de onun üzerine şöyle kuşağımızı 20 yemişsem 22 yemişe yükselttik. Bunun da fiyatı bir 15 won civarında yükseldi tabii ki de bu şekilde olduğundan dolayı. Yani aslında 50 wonluk hedefimizi bu bölüm için tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle parayı üzerime aldığım zaman da 300, ne yapıyorsunuz lan? 310 won diyecektim ki beni kestiler. 310 won fiyatlarına dostlar ulaşmış durumdayız gördüğünüz gibi. Bir de ben şöyle bir karar aldım. Onu size açıklamak istiyorum. Şimdi dostlar benim hedefim aslında normalde neydi biliyor musunuz? Şampiyon 1 olayım, ondan sonra zihinsel'e geçeyim, ondan sonra Yohara'da ilerleriz diye düşündüm ama ben baktığım zaman şu anda beni Yohara'da farm yaptıracak ve bana kazanç sağlayabilecek bir map yok. Yani çünkü karakter çok güçlü olmadığından dolayı çok para kazanamayacağımızı düşündüm. Ve yayında da böyle bir karara vardık. Şimdi ben bedensel olmaya devam edeceğim. Ta ki böyle çok çok wonlar kasına kadar bedensel olmaya devam edeceğim. İlk hedeflerimiz şurada gördüğünüz gibi sizlere göstereyim. Zodiac'lık bir hesap olacağız. ZC'de hesap kasmaya başlayacağız. Uyanış farmı yapacağız. Belki de Yılat gidebiliriz. Çünkü Yılat da şuradaki itemlerle aynı şekilde yaptığın zaman Yılat'ta da farm yapabiliyorsun. Zaten ben çoğu itemimi metinli alacağım. Çünkü amacım metin kesmeye yönelik olacak. Zodiac'ta da metin zaten kesiyoruz bildiğiniz gibi. Zihinsel olsam ekstra sunak farmına ekleyebilirdim. Bir de element dünyasına koyabilirdim ama şu anda ne element dünyası beni cezbediyor. Çünkü şaman çok orada ve şamanların hepsi bizi çok rahat bir şekilde keser. Ve bir de rekabet de çok. Sunak farmı da dostlar mitsiz sette para getirmiyor. Sakın yapmayın, yaptırmayın. Size bunun bilgisini vereyim.
O yüzden ben şimdi önümüzdeki video eldiven görevini yapacağım ve ondan sonra sizinle beraber bu 310 won'u full harcayıp kendimize Zodyak'lık, ZÇ'de hesap kasmalık, uyanış farmı yapmalık bir hesap yapacağız. Ve şöyle müze de var benim depomda. Almış katılırsınız tanesini 25 M'den. Kötü ruh kovma kartları var. Bunları da arkadaşlar satacağım. Çünkü şu anda bunlara ihtiyacım yok. Dediğim gibi zihinsel geçme planını şu anda çok çok ileri attım. Bakalım. Amacımız dediğim gibi ZÇ, uyanış ve Zodyak yapmak olacak. Ne var ne yok üzerime şöyle hepsini alayım. Satayım. Ondan sonra önümüzdeki video bütün parayı harcayarak giriş yapacağız. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Umarım bölümü izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.